You did you sing?
Tatilini geçirmek için Bodrum'a gelen İsveçli Anders dinlediği Zülfü Livaneli şarkılarından etkilenerek saz çalmaya başladı. Bodrum'da ailesiyle birlikte tatil yapan elli üç yaşındaki Anders Karlenström, Zülfü Livaneli'nin Güneş Topla Benim İçin isimli şarkısından etkilenerek üç yüz T L'ye bir saz satın almış. Aldığı sazı beş saatte çalmayı öğrenen İsveçli turist görenleri hayrete düşürdü. Sazını bir an olsun yanından ayırmayan Andersson, Zülfü Livaneli şarkısını ağız flütü kullanarak da çalıyor. Türkiye'ye beşinci kez geldiğini ifade eden İsveçli Andersson, Zülfü Livaneli'nden etkilenip saz çalmaya başladığını belirterek şunları söyledi. Bir gün radyoda Zülfü Livaneli'nin Güneş Topla Benim İçin şarkısını dinledim ve şarkıyı kimin söylediğini sordum ve Zülfü Livaneli olduğunu öğrendim. Daha sonra Zülfü Livaneli'nin bir albümünü satın aldım. Şarkılarda çalan enstrümanın saz olduğunu öğrendim ve üç yüz T L'ye bir saz satın aldım. beş saat uğraştıktan sonra sazı çalmaya başladım dedi. Öte yandan Anders gazetecilere koyu bir metal müzik hayranı ve dinleyicisi olduğunu söyledi.